Maganda kurşunu camı patlatıyor, duvara duvara devdiriyor. Buradan benim kızım ölebilirdi. Bunun sevabı, bunun şeyleri bu iki kişi bir magandacıyla keyif yapacak, alem yapacak, içki içip de benim kızımı çocuğumu kimse şey yapamaz. Ben her zaman benimle düşmanlığı varsa benim yanıma çıksın, ben senin haklıyım desin, ben buradayım. Evim adresi burada. Emniyetinden de rica ediyorum, siviller devamlı Bayramcalı Mahallesi'nde gezsinler gece gündüz. Kızım 8 yaşında şu an, Elif Zümra ilkokul 3'e gidiyor. Kızımdan korktum, akşam bir şey oldu, etkilendim, hala elim ayağım titriyor. Yani bu Ramazan'ın günde bizi Allah aşkına yani bunu bulalım yani. Sayın savcım, bunları bulalım. Diyorum artık usandık, evimizde can güvenimiz yok. Komşumuz gelse her an bir komşuda vurulmak riskimiz var. Yani artık yoruldum ben de yoruldum. Her sabah işe gidiyorum, akşam geliyorum. Yani sarhoşlardan, tinerciden artık usandık ya. Bir an önce şu artık sivil ekiplerimiz devreye gelsinler. Can güvenimiz kalmadı artık, yeter artık, yorulduk ya.
Dün akşamki talihsiz olayda öğrendiğinizde evde miydiniz, neler yaşadınız, neler hissettiniz?
Yani şu an yaşadığım korkuyu çok anlatamıyorum çünkü çok etkilendim. Arkadaşım gelmişti 5 dakika önce, aşağıya indim. O aşağıda otururken bir gümleme sesi duyduk ama bizim evden geldiğini bilmiyorum. Sonra eşim geldi, bir yukarıya çıktığımızda baktım ben lambalar kırıldı zannettim. Masanın altına bakınca her taraf cam. Sonra tülü baktım, tül delinmiş, güneşlik delinmiş. Camı açınca gördüm ki maganda kurşunu gelmiş. Yani çocuğumla ben çocuk yani silah atılıyor diye içeriye sokuyorum. Çocuğu içeriye sokuyorum, içeriye kurşun giriyor. Yani çocuğu dışarıdan korumaya çalışıyorum ama az daha evde eşim, çocuğumla birlikte ölüyorduk yani. Çok 5 dakika saniyeyle ya da dakikayla kurtulduk. Yani kendinden farklı çocuğundan korkuyorsun, çocuğa bir şey olsaydı. Çocuğu dışarıdan korumaya çalışıyorum. Evin içine giriyor maganda kurşunu. Camları delik deşik gitmiş. Yani içeride olsaydık biz gitmiştik.